Kötü hemşire Sally'den kaçarak onun çılgın hastanesinden ve tehlikeli sağlık uygulamalarından kaçınıyorsun. Parmaklar çapraz, tek parça halinde çıkıyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kötü hemşireden kaçma oyununu oynayacağız ve hard modda girdim görmüş olduğunuz gibi. Hard mod başımıza dertler açabilir. Ancak biz elimizden gelenin en iyisini yapmak için en iyisini tekrar tekrar deneyeceğiz. Patience before cart curt bilmem ne diyor. Aha, help help diye bağırıyorlar odalardan. Demek ki odalarda tehlikeli bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bizim buraya çok dikkatli olmamız lazım. Oğlum bu muymuş lan arkadaşlar, hemşireye baksanız arkadaşlar, elinde zaten bir satır eksik yani. Aa, burada millet sıraya girmiş. Ben sıraya mıraya girmeye gerek yok arkadaşlar. Ben arkadaşım tipe bakar mısın ya? Bu muymuş Sally? Allah! Arkadaşlar hemen cayırtak kaçmamız lazım bence. Hiç sıraya mıraya girmeye gerek yok. Oha. Before you. Senden önce, benden önce 5267 kişi varmış. La delirdiniz mi siz? Ben 5667 günü bekleyene kadar 8 sene geçer la. <laughs> Bu ne oğlum? Benim kaykayım. Yine kaykayım var. Arkadaşlar zor modda girdiğim iyi olmadı ama yerlerde mayınlar var ama bence sizlerin sayesinde, desteği sayesinde bence bu bölümü de geçeriz. Bence bu Escape Obby'yi de geçeriz. Bir videoyu like alsam, şöyle bir abone olsanız muhteşem olabilir. Arkadaşlar kaykayıma bakmayın benim. Kaykayım benim muhteşem bir kaykay ama bu kaykayı ben gruba katıldığım için hediye olarak verdi galiba. Ben bu oyunun gruplarını seviyorum. Bu hangi gruptu bir şeydi. Aman şurada çıkamadım diye. Biz oğlum bayrağı göstermişler. Timeline var ama burada bir sürü... Oo, aşağı düştük az daha, dikkat etmek lazım. Arkadaşlar yani zor modda girmesem daha iyi olacaktı ama ben kendime güveniyorum. Siz de bana güveniyorsanız sıkıntı yok yani. Porsuk bin şampuan olaraktan bence geçeriz diye tahmin ediyorum. Burada güzel artı şeklinde sağlık çantaları var. Ne diyor? No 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 bilmem ne bilmem ne. Oğlum yerde bıtraklar var, yerde dikenler var. Arkadaşlar dikkatli olmak lazım ama öncelikle şu mayınlardan bir kurtulabilsek. Kendi ayağıma sıkıyorum resmen. Bu ne? Timeline var burada. Timeline değil, checkpoint var burada. Şuradan geçsek. Oğlum var ya, en ufak bir kazada aşağıda lazerlerin ve bıçakların üstüne düşme ihtimalimiz çok yüksek. Oğlum bunlar ne lan? Pamuk mu bunlar? Bu pamukları inşallah benim bir tarafıma dıkmazlar. Arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla şu anda yapacağımız şey şu. Bu pamukların olduğu yerden cayırtak kaçacağız. Yani pamukların üstüne çıkıp gideceğiz galiba. Evet güzel. Buradan yol yapmışlar ama buraya bile imansızlar mayın koymuşlar. Oğlum buraya mayın mı konur la? Allah'ım yarabbim. Sanki başka mayın koyacak yer yokmuş gibi. Şuradan gitsek. Buradan tırmanabilir miyiz? Tırmanırız bence ya. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama şuradan dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Sakın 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 sakın. Oo, oo. Bir dakika. Şimdi oğlum bu küvet ne alakalı?
Küvetle mi gidiyoruz? Speaker Woman, ne haber kız? Arkadaşlar bir gariplik var bu işin içerisinde. Niye gelmiyor anlamadım. Ha geliyor. O ne lan, gelen şey ne? Hastane şeysi mi? Eyvah arkadaşlar. Yalnız tam lazerin üstünden altından geçiyor ve çok dikkatli olmak lazım. Hızını çok dikkat... Abla ne yapıyor? Oh, oh kız gitti. Hayır Allah! Arkadaşlar kızla beraber yandık. Beraber arkadaş olalım mı? Seninle beraber gidelim mi? Sen git. Kırmızı lazerleri kapat. Ben de geçeyim rahat rahat. <laughs> Arkadaşlar şimdi geliyor ama bu sefer çok daha fazla dikkat etmemiz lazım. Ulan zor modda hakikaten zor ya. Arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım. Çok dikkatli olmak lazım. Kız gitti direkt. Valla kız gitti direkt. Arkadaşlar bu sefer kıza rezil olmayacağım. Bu sefer ben geçtim. <laughs> Kız arkada kaldı. Kız gitti. Hadi geçmiş olsun ama burası çok tehlikeli. Bir dakika oğlum, ben buradan nasıl geçeceğim lan? Oğlum her yere mayın düşmüştir. Anam. Hayır. Allah'ım checkpoint checkpoint var burada. Ay Allah'ım inşallah checkpoint vardır. Lütfen. Oh be arkadaşlar kurtulduk sonunda. Ne diyor? Pick up the place and sandalye. Sandalyeleri kaldır diyor. Sandalye ve koltukları kaldır diyor. Kaldırıp nereye koyacağım lan? Buraya koysam oldu mu? Olmadı. Drop diyor. Drop dedik. Ne işe yarayacak ki bu? Üst üste mi koyacağız? Koydum. Koydum. Evet. Buraya atlasam geçer miyim? Geçerim. Güzel, harika. Bir dakika. Buradakileri de koyup buraya koyacağız arkadaşlar. Şey yapacağız. Benim gördüğüm kadarıyla kule kuracağız. Kule kuracağız ve tepeye çıkabileceğiz bu sayede. Bakalım şimdi çıkabilecek miyiz? Oğlum çok zekiyim ya arkadaşlar. Valla bir porsuka göre çok zeki. Valla zekilik bazen bir işe yaramıyor. Demek ki yolun ucu bombok bir yere çıktı. Bir dakika, gazete buldum. Bu gazete benim işimi görür mü? Gazeteyle ne iş yapacağım ki ben şuradan? Oğlum bu sen niye basmıyorsun mayınlara? Niye hep mayınları ben basmak zorundayım? Allah bu kötü kalpli hemşireden kaçmam lazım. Hayır, yakalayacaklar beni. Şunları hayır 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 hayır. Çok tipsiz. Şimdi kurtulduk mu? Kurtulduk. Checkpoint aldık. Aa, işte bu, işte bu. Şimdi buradan gidelim. Çılgınlar gibi. Gazetelerin üstünden, kitapların üstünden. Oo, burası biraz daha kolay. Oğlum o ne lan? Gayipten bir şeyler dönüyor geçiyor. Oğlum bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bunun altında kalmak istemiyorum. Hayır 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 hayır. Oğlum bu ne biçim bir şeymiş böyle, arkamdan benim elektrikli bir şey geliyor. Ne elektriklisi ya? Sandalye geliyor. Kendi kendine yürüyor bu. Oğlum kim sürüyor la bunu? Aman yarabbi. Az da altında kalıyordum la. Az da beni eziydi. Arkadaşlar cinler periler de var galiba burada. Vallahi sadece bizim kötü kalpli hemşire yok. Başımıza her şey gelebilir. Çok dikkatli olmamız lazım. En ufak bir hatada geriden başlatabilir. Daha checkpoint almadık benim gördüğüm kadarıyla. Şu an checkpoint şimdi geldik. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Şu mayınlara tosmalıyız herhalde diye düşünüyorum ama kafama tosar mı ki? Tosabilir. Yukarıdaki şey çok dengesiz bir yerde duruyor ama bu sefer kolay geçtik gibi. Emin olamasam da buradan geçsem, buradan geçsem yine mi sandalye lan? Bu sandalye niye burada? Oraya... Ah!
Destere kesti beni. Dur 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 dur. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Uuu, az daha sıyırdı. Az daha var ya, kıyma olacaktı porsuk. Arkadaşlar şuradan çok dikkatli bir şekilde geçmemiz lazım. Oğlum kaç tane koydunuz ya? Vallahi arkadaşlar her yere destere yapmışlar. Bu kadar destereyi nereden buldunuz ya? Bütün ağaççı odunculardaki destereleri getirmişler, buraya yığmışlar. Yemin ediyorum ya. Bir dakika. Oo, beni hoplattı ama tam şeyin üstüne gidiyordum az daha. Mayının üstüne gidiyordum. Bir dakika, çok dikkatli olmak lazım. Bir daha, bir daha, bir daha, lütfen lütfen lütfen. Hayır, vay, benim var ya son böyle ayaklarım ucundaki son patilerimin tırnaklarıyla yakaladım var ya. Az daha aşağı düşüyordum he. Şimdi şuradan ilerlesek. Bir dakika, ilerlememiz lazım. Bu ne lan burada? Ampul mü lan bu böyle? Yeşil yeşil yani. Oğlum var ya burası çok geniş. Burayı çok... Bir dakika lan, bu ne oğlum? Anam beynini sökmüşler birinin. Anam kimin beyni bu? Ulan benim beynimi mi bu? Alacaklardı. Arkadaşlar karanlık deneyler yapıyorlar burada. Hemen benim beynimi kurtarmalıyım. Benim bu muhteşem beynim, porsuk beyni lazım olacak insanlığa bence. Sen karton parçalayacaksın da porsuk. Aa ne oldu lan bana? Bu ne? Anam o ne? Arkadaşlar zehirli varil. Zehirli varile tosbadan geçmem lazım derken daha kötü yere düştüm. Aşağıda zehirli varilden kalan daha fazla şeyler var. Aa dikkat etmek lazım. Şu zehirli varillere tosarsak nalları dikiyoruz. Oo, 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 çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hayır. Lütfen. Ay, az daha gidiyorduk. Yemin ederim az daha gidiyorduk. Allah'tan checkpoint varmış burada. Lan oğlum bunlar ne lan? Zehirli variller var yine. Şuradan baksak aşağı doğru. Tam şöyle atlasak bir şey olmuyor gibi. Harika bir yere atladım gibi. Harika, harika, süper. Oğlum hakikaten zor la. Önünü görmek de çok zor. Oo bir dakika, bana ne tostu? Oğlum tam nereden başlattılar ya? Ne güzel geçmiştim ben orayı. Şöyle yapsak bir sefer buradan geçelim. Bu neymiş böyle? Aa şırınga. Arkadaşlar oradan şırınga batıp batıp iniyor. Dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Yukarı çıksın da. Oo yavaş yavaş yavaş. Heyecan yok, telaş yok. Halledeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz. Siz bu videoyu likelayın, ben halledeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum, halledeceğim. Siz bu videoyu likelayın. Kanala abone olun. Porsuk Oyunda abone olun. Destek olun arkadaşlar lütfen. Yeni bir kanal destek olursanız muhteşem olabilir. Ellerinize kollarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Şimdi şuradan ilerleyelim. Kırmızı lazerlerden geçtik. Güzel. O ama buraya bir şey gelmesi lazım ama hiçbir şeyin geldiği yok. Skip diyor. Gerek yok. Geçecek bir şey yok. Gerek yok da ben buradan neye geçeceğim buradan? Aa taş geliyor. Ne biçim taş lan bu böyle bu? Ne? Taş kendi kendine hareket ediyor çılgınlar gibi. Götür beni kaptan. İleriye doğru. Hadi. Hadi. Hadi hızlı. Oğlum kaplumbağa mı lan bu? Kaplumbağanın kabuğuna mı bindik acaba? Harika. Checkpoint. Ay. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum iğneler var. İğneler bize batar mı ki la? Batar mı? Batar. Bir dakika. Şuraya geçtik. Oğlum iğneler çok korkuttu beni ya arkadaşlar. Ya benim bir tarafıma batarsa? Ya Allah'ım çok korkuyorum şu anda. Bir dakika, burada bir tane adam var ama. Allah! Çocuk gitti, ben kaldım orada Allah'ım. Allah çok close'du.
Çok korkuyorum. Allah'ım Allah'ım lütfen checkpoint olsun burada bir yerde. Checkpoint. Ah arkadaşlar yemin. Anam. Oğlum beni kandırdılar la. Orada gelip gidiyormuş. Çok tehlikeliydi. Aşağı battı resmen. Oğlum bir dakika, bu taşlar inip inip çıkıyor, inip inip çıkıyor. Ne biçim taş yaptınız lan? Ya arkadaşlar ya burası var ya çok katakulliye getirdi beni. Resmen kumar oynuyor gibi. Oğlum ya aşağıya iniyor iniyor çıkıyor. Ben nereden bileyim hangisinin inip inip çıktığını. Hadi taş çıksın artık yukarı. Bu inecek oğlum, hadi öleceğim şimdi. Lan oğlum çıkın artık hadi. Arkadaşlar hiçbir şeyin çıktığı indiği yok. Çok kötü. Kaykayımı bineyim, kaykay işe yarar mı? Bence yaramaz. Oğlum daha yeni çıktı, inşallah batmazsınız ha. Oğlum lütfen lütfen batmasın, lütfen lütfen. Allah'ım çok korkuyorum, Allah'ım çok korkuyorum. Aa bu yeni çıktı galiba, buna kurtulduk. Allah'ım kurtulduk, çekmek dedi. Oh arkadaşlar ya vallahi billahi bu ne biçim bir şey ya. Oğlum. Oh oynadığım en zor hobilerden birisi derken nalları diktim yine. Şuradan dikkat et. Harbiden zor yani arkadaşlar, görüyorsunuz yani öyle kolay lagalugasına bir oyuna girmiyorum yani. Vallahi billahi zor ya. Hani kesinlikle zor. Vallahi billahi adamı tansiyon hastası eder burası. Arkadaşlar ben az önce neden öldüm onu anlamadım yani. Ne mayına mı bastım acaba? Her şey olabilir. Dikkat etmek lazım, dikkat etmek lazım. Bu mayınlara kesin basmamak lazım. Ay checkpoint lütfen. Oğlum yine battı lan bunlar. Batmayanı yok mu bu taşların ya? Arkadaşlar hemen batıp duruyor. Hızlı geçmem lazım lütfen lütfen. Oh düğmeye bas, düğmeye bas. Oğlum kim bilir nereye açılacak? Yukarıdan mı gelecek, aşağıdan mı gelecek? Ne oluyor lan? Ne oldu, düğmeye bastım ben, ne oldu şimdi? Oğlum exit kapısı açılmış. Tekrar geriye döneceğiz muhtemelen. Allah'ım bendeki bir şanssızlık arkadaşlar. Yemin ediyorum bendeki bir şanssızlık var ya. Var ya az daha beni kandırıyorlardı tekrar arkadaşlar. Exit kapısı açıldı. Bu kapıyı açmak için o düğmeye bastırttılar bana. Yani bu varilin üstüne atlasam bir şey olur mu? Olabilir. Büyük ihtimal ben o varilin üstüne atladığımda nalları dikeceğim. O yüzden hiç gerek yok. Buradan dikkat etmek lazım. Oh! Checkpoint, checkpoint nerede? Checkpoint nerede lan? Oh buradaymış. Güzel, harika, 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 harika. Hayır, hayır, yatağın ucu burnuma tostu. Hayır, Allah'ım, oğlum ne kıpırdıyor, bir kıpır kıpır gidiyor. Allah, oğlum yukarıdan bir şey kafama tosuyor arkadaşlar. Bu ranzanın demirleri yemin ediyorum var ya kafama kafama tosup beni geri ittirdi. Çok korktum bir anda, çok korktum, yemin ederim çok korktum bir an. Oh be. Oh bu düğmenin işareti var. Hemen basacağım. Arkamda bak bak yine hiçbir şey yetmiyormuş gibi. Bir de bu hemşire mi cadı mıdır nedir? Allah'ım yarabbim. Ay, Allah arkadaşlar kapıyı ıskaladım yanlışlıkla arkadaşlar, kapıyı ıskaladım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi kovalıyor beni arkadaşlar bu çirkin hemşire, deli hemşire beni kovalıyor arkadaşlar. Beni deney malzemesi. Allah'ım yarabbim ya. E tuşuna basınca şey açıldı ya. Ha, Allah'tan çok geriden başlatmamışlar. Güzel. Oğlum ben kendimi kayboldum lan. Kayboldum. Arkadaşlar ben kendim kayboldum. Neyse bu tarzda devam edebiliyoruz. Ben kayboldum. Bug oldu oyunda. Neyse sıkıntı yok gibi. Kapı açıldı en azından. Öyle de bir şey var yani. Şuradan aşağı atalım kendimizi. Oo birisinin boğazına mı düştüm acaba ben? Bok çukuruna mı düştüm? Bura nere la böyle? Arkadaşlar çok kötü bir yere düştüm ama Oğlum ne biçim bir yer, kan hücrelerinin arasına mı girdim? Arkadaşlar bence damar yolundayım gibi. Yani insan damarı mı, ne damarı la bu? Böyle çok ilginç bir yerdeyim. Acaba buradaki mikroplara tossam ölür müyüm? Mikrop mu acaba bunlar? Mikroba benziyor. Bir dakika. Bir dakika. Burada şeyler var. Çok kötü bir yer var orada. Arkadaşlar vallahi az da mikrobun kolu tosuyordu bana. Kesin öldürüyordur mikrobun kolu. Niye öldürmesin ki? Dikkat etmek lazım. Oğlum ben kendimi kaybettim. Suyun içerisinde garip garip gidiyorum. Neyse şuradan gitsek. Kenardan gidelim bakalım. Gittim. Allah'ım yarabbim. <laughs> Duvara tosmamam lazım. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Oğlum bir checkpoint koydunuz ya. Buradan yukarı nasıl çıkacağız lan? Çıkalım. Da yer yok. Oğlum sıkıştım kaldım ben burada. Allah sizi kahretmesin. Benim klostrofobim var. Allah'ım arkadaşlar ben çok korkarım dar yerlerden. Yemin ederim ödüm kopar. Arkadaşlar vallahi panik atak geliyor. Yemin ederim panik atak geliyor. Allah lütfen. Arkadaşlar yemin ediyorum ben kapalı alanlarda korkmaktan korkuyorum ya. Kapalı alanlarda kalmaktan korkuyorum ya. Yemin ediyorum elim ağzım dilim tutuldu ya. Aa, kurtulduk galiba. Güzel. Geçsin. Geçsin ben geçeyim. Oğlum şeyin altına kaldım. Yani en azından ben düzeldim. <laughs> Her şeyde bir hayır var arkadaşlar. Yani eski Türk filmlerinde araba çarpardı sonra sakatlığı düzelir diye karakterlerin. Benim de öyle oldu. Benim de görünmezlik problemim çözülmüş oldu. Thank you for in hastalıkların için teşekkürler diyor. Oğlum hastalıkların için insana teşekkür mü edilir la? Arkadaşlar ben ne kadar büyüdüm lan. Arkadaşlar ana o ne? Arkadaşlar eyvah, çılgın hemşire bütün her şeyini çağırdı. Ve mutanta uğramış. Altında da bir şeyler var. Bana atıyor. Arkadaşlar bunu yenmemiz lazım. Dua edin arkadaşlar. Lütfen dua edin. Sizlerin desteğine çok ihtiyacım var. Neresine ateş etsem bilmiyorum ama çılgınlar gibi elimdeki zehir küpleriyle saldırıyorum. Bir de ayağımı kaydırmaya... Arkadaşlar attığı şey benim ayağımı kaydırıyor benim gördüğüm kadarıyla. Bir de mayınlar var yerde, çok kötü. Oğlum çok fena az kalıyorum ya. Şu beynine vurmamız lazım arkadaşlar. O görmüş olduğumuz deney beyni şeymiş. Bunun gövdesiymiş yani. Bir şeyler yapmışlar, anlamadım. Bir garip yani. Kendisi beyninin üstüne oturmuş, beyninin üstünde geziyor. <laughs> Arkadaşlar <laughs> valla bu çirkin hemşirenin de işini bitirdik. Porsuk şampuan olaraktan bir kişinin daha, bir escape oyunundaki canavarın daha dersini verdik sizlerin desteği sayesinde arkadaşlar. Ton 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 porsuk başkan pompilomam diyerek sizlere saygı ve sevgiyle uğurluyorum. Havai fişekleri gördük. Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Yüzlerce yeni videomuz var. Sizleri bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Abone olsanız muhteşem olabilir. Bir de videoyu beğendiyseniz rica ediyorum. Lütfen videoyu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.